Merhaba, ben Osman. Ee, Adres Gezgini'nde ve iş ilanında yer alan e, pozisyona ilgi duymamın sebepleri. Öncelikle Adres Gezgini'nin dijital pazarlama alanında e, Türkiye'nin önde gelen en büyük bilişim firmalarından biri olması e, ve özellikle Ar-Ge projeleri ile de e, yeni teknolojiyi kendine adapte etmesi. Aynı zamanda Google partnerliği ile de e, yani global dünya ile sağlam bir e, köprü, köprü oluşturmasıdır. İlandaki pozisyonu ilk gördüğümde ise yani sayısal ve analitik becerilerimi yani veri analizi ile e, etkili biçimde değerlendirme fırsatının beni çok heyecanlandırması ve sürekli kendini geliştirme misyonu olan biri olarak e, verilen eğitim süreçlerinin kariyer hedeflerime katkı sağlayacağını düşünmemdir. Ee, kısa vadede e, bir yıl içinde sayısal yeteneklerimi ön plana çıkartabileceğim ve e, kendimi geliştirebileceğim bir bilişim firmasına sektörün bir parçası olmak. Ee, orta vadede maksimum beş yıl içinde parçası olduğum şirketteki pozisyonda gerek eğitimlerle gerekse e, tecrübelerimle alanımda uzmanlaşmak. Ee, Uzun vadede hani yani beş on yıl arasında e, kazanmış olduğum tecrübeleri kişisel yeteneklerimle birleştirip alanında uzman olmak isteyen yeni yeteneklere liderlik etmek. E, Hayalimdeki iş, e, bulunduğu sektörde yenilikleri takip eden hem kendini hem e, çalışanını eğitimlerle geliştiren bir şirkette samimi ve eğlenceli bir ofis ortamında keyifle çalıştığım, özellikle veri ile ilgili yeteneklerimi sergileyebildiğim bir pozisyonda çalışmaktır. Kariyerime ilk olarak e, Ultra Reklam Ajansı'nda muhasebe ve idari işler uzmanı olarak başladım. E, Buradaki başlıca görevlerim şirketin muhasebe ve finans ile alakalı e, gerekliliklerin sisteme girişinin sağlanması, beyanname süreçlerine destek olunması. Aynı zamanda KOSGEB, İşkur ve benzeri yazışmaların ve işlemlerin gerçekleştirilmesi, personel İ K süreçlerine destek olunmasıdır. Burada iki yıla yakın çalıştıktan sonra askerlik sebebiyle ayrıldım. Askerlik sürecini tamamladıktan sonra Doğu Sigorta Aracılık Hizmetleri şirketinde mali işler alanında çalışmaya başladım. Burada başlıca görevlerim sigorta şirketlerinden gelen üretim ve ödeme listelerinin sisteme girişinin yapılması, beyanname süreçlerine katkıda bulunmaktır ayrıyeten. Burada bir yıla yakın çalıştıktan sonra dijital ve pazarlama ve satış alanına yönelmek istediğimden dolayı ayrıldım. Daha sonrasında Avansas Ofis Malzemeleri şirketinde hedeflemiş olduğum E-ticaret sektörüne giriş yaparak e, müşteri geliştirme uzmanı olarak çalışmaya başladım. E, buradaki görevlerim e, portföyümde bulunan birçok firmanın geçmiş alımlarının hem kategorisel hem zamansal olarak e, verilerle analizlerini yaparak satış miktarlarını optimize etmektir. Aylık ciro hedeflerine e, hem şahsi hem takım olarak ulaşılması için ve verimliliği arttıracak e, gerekli aksiyonları gerek uzaktan gerek sahadan sağlamaktır. E, bir yıldan fazla çalıştıktan sonra yani şehir değişikliği sebebiyle e, ayrıldım. Bu süreçte yıllardır paralel olmuş, paralel olarak yürütmüş olduğum e, borsa alanındaki portföyüme odaklanıp belli bir seviyeye getirdikten sonra tekrar iş arama sürecine başlattım. E, matematikle aram küçüklüğümden beri her zaman iyi olmuştur. E, bundan dolayı Marmara Üniversitesi İktisat bölümünü bitirdim. E, ve iş tecrübelerimde de hep matematik temelli alanlarda ilerledim. E, çünkü ben normal hayatımda da sayısal ve analitik becerileri etkin biçimde kullanmayı severim. Uh, to sum up, I am Osman Gürsoy and I am thirty-one years old. I have uh, already shared my education and uh, work experience. Uh, now uh, I will tell you a little about myself. I love traveling and exploring new uh, places. That's why uh, I travel abroad frequently. Uh, for example, uh, this year I went to Italy and Greece. Uh, I love exploring the culture and historical sites of the places I visit. Uh, finally, I enjoy uh, activities uh, like hiking and cycling uh, on the beach. Mm, recently, I have been uh, fascinated by new uh, technology application. Uh, so I have been trying to gain experience uh, creating content using uh, artificial intelligence uh, in my uh, spare time. That's why uh, I wanted to upload this video to channel to this channel. Uh, I hope you uh, enjoy it. I am very exciting and uh, interested about this job. Uh, I look forward to your feedback. Uh, thanks for watching. Uh, see you soon.